Arkadaşlar merhabalar. Karekök Yayınları'nın AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine logaritmanın 12. testiyle devam ediyoruz. Ceren bilgisayarında oynamak için bir bilgisayar oyunu geliştirmiştir. Oyundaki kurala göre yeşil tuşa basıldığında bilgisayar tablolarda verilen sayılardan her defasında farklı bir tanesini seçerek birinci tablodan seçtiği sayıyı logaritma bakın bu şekilde ifadesinde mavi kutuya, ikinci tablodan seçtiği sayıyı da kırmızı kutuya yazarak bir logaritmik ifade oluşturuyormuş arkadaşlar. Evet, birinci tablodan seçtiği zaman mavi, birinciden seçtiği zaman mavi, ikinciden seçtiği zaman da kırmızı oluyor. Tamam. Yeşil tuşa arka arkaya basıldığında aynı tablodan sayı seçilmemekte ve ilk seçilen birinci tablodan başlamaktadır. Anlaştık. İlkini birinci tablodan seçeceğiz. Yazılan logaritmik ifadenin değeri tam ise o değer kadar, tam sayı değilse o değerin tam kısmı kadar puan alıyor. Evet. Örneğin yeşil tuşa iki kez basıldığında birinci tablodan 5, ikinci tablodan 16 sayısı seçilirse, bakın birinci tablodaki tabana yazıyoruz. İkinci tablodan seçildiğinde yukarı yazıyoruz arkadaşlar. Tamam. 5 tabanında 16 da arkadaşlar bir küsür yapacağından dolayı, değil mi? O yüzden tam kısmını aldık. 1 puan yazıldı. Ceren 6 defa yeşil tuşa basarsa en çok kaç puan kazanır? Şimdi ben 6 defa tuşa basacaksam arkadaşlar, değil mi? 3 tane birinci tablodan seçmem lazım. 3 tane de ikinci tablodan seçmem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi soruda bizden ne istiyor soru kökünde? Ona göre bakalım seçimlerimize. En çok kaç puan kazanır diyor. Şimdi en çok puanı kazanabilmesi için arkadaşlar benim bir kere taban olarak tabanda alttaki sayılarda, yani şu kısımda en küçük sayıları seçeyim. En küçük 3 tanesini seçmem lazım. O da 2, 3, 5'tir. Değil mi? En büyük çıkması için sonucunda o zaman ben şu en büyük 3 tanesini seçeyim ki yukarı yazayım ki arkadaşlar elde edeceğim puan da en çok olsun. Değil mi? O zaman şimdi bakalım. Logaritma 2 tabanında 2 tabandan başlayalım. Logaritma 2 tabanında buradaki en yüksek, ikinci tablodaki en yüksek sayım 140 değil mi? O zaman ne olacak? 140 olacak. Bu ne olacak arkadaşlar? 128 olsaydı, yani 2 üzeri 7 olsaydı bunun sonucu 7 olacaktı. Fakat 140 128'den büyük olduğu için 7 virgül küsur olacak. O yüzden bunun tam kısmını aldığım zaman da 7 olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi taban olarak 3'ü seçelim. Logaritma 3 tabanında diğer en büyük sayımız 140'tan sonra gelen 125 olduğu için bakın 125'i de yukarı yazdım. 3 üzeri 4 81 yapar. 3 üzeri 5 243 olur. Değil mi? 4 ile 5 aralığında 4 küsür yapıyor yani bu. O yüzden tam kısmını aldığım zaman da bunun tam kısmında 4'tür arkadaşlar. Ve son olarak da logaritma 5 tabanında diğer Sayımız da 80 olduğundan dolayı arkadaşlar 80'i aldım. 5'in karesi 25, 5'in küpü 125 yapar. 2 ile 3 arasında yani 2 virgül küsür yapıyor bu. Tam kısmı da bunun ne yapacaktır? 2 yapacaktır. Ne yapacağım? Ben bunları toplayacağım arkadaşlar. Toplamını soruyor benden. 7, 4 daha 11, 2 daha 13 olmuş olur. Doğru cevabımıza bakın. E şıkkı. Geldik ikinci soruya. Olduğuna göre f2 eksi g2 farkı kaçtır diye soruyor. Şuradan başlayalım. Ben şu kısmı arkadaşlar f'in tersinde bileşke gx şeklinde yazabilirim. Eşittir logaritma 3 tabanında 2x artı 5 olacak değil mi? Şimdi ben f2 eksi g2 ya, x gördüğüm yere bir 2 yazayım arkadaşlar şurada. G2'yi elde edebilmek için yazalım. F'in tersinde bileşke g2 eşittir logaritma 3 tabanında x yerine 2 yazarsam şurası 4 olacak. 4 artı 5'ten 9 olmuş olacak. Hatta bunun sonucu da arkadaşlar 2'ye eşit olur değil mi? 2'ye eşit olur. Şimdi buradan ters fonksiyonun özelliklerinden arkadaşlar f2 eşittir g2 yazabilir miyim ben? Evet. Buradan da arkadaşlar f2 eksi g2 ne yapacak? 0 yapmış olacak değerli arkadaşlar. Doğru cevabımız bakın C şıkkı. Gelelim 3'e. A pozitif gerçel sayısı en kenarlı bir çokgenin içine yazıldığında oluşan sembol logaritma n tabanında A sayısı ile göstermektedir. Yani taban kısmına ne yazıyoruz arkadaşlar? Şekil kaçgense onu yazıyoruz. Yukarıda bu çokgenin içindeki sayıyı yazıyoruz arkadaşlar. Anladık. Anladık. Bakın ikili olduğu zaman ne olacak? Logaritma 4. Niye? Bu 4 dışarıdaki çokgenden kaynaklanıyor. 4 kenarlı olduğundan dolayı. Logaritma 3 tabanında 2 de bakın bu üçgenin 3'ü. Bu burada üçgenin içindeki sayı. Anlaştık. Burada da yine bize ikili bir ifade vermiş. O zaman ben ne yapacağım arkadaşlar? Logaritma bir kere dışarıdaki sayı 3 olduğundan 3'ü yazdım. İçerideki sayımızda logaritma, bakın içerideki sayımızda dörtgen olduğundan dolayı 4 tabanında içindeki sayı x eksi 1 eşittir ne olacak arkadaşlar? 1'miş değil mi? Şuradaki 1. Buradan da logaritma 4 tabanında x eksi 1 eşittir 3 üzeri 1'den 3 gelecek. Buradan da x eksi 1 eşittir 3 üzeri 4 yani 81. X'in de buradan 4'ün küpü 81 mi? 3 üzeri 4 olarak yazdık. Değil mi? 4'ün küpü 64 yapar. X de buradan ne gelecek arkadaşlar? 65 gelecek. Doğru cevabımız bakın A şıkkı. Geldik dördüncü soruya. Denklemini sağlayan x değeri kaçtır diye soruyor. <clears throat> Şimdi bizim bir özelliğimiz vardı ya arkadaşlar. A üzeri logaritma B Tabanında c ise ben şu c ile a'nın yerlerini değiştirebiliyorum değil mi? Logaritma ifadesi burada aynen kalıyordu. O zaman bakın şurada logaritma 4 var ya, ortak olanlara ilk başta dikkat edecektik tabii. Burada logaritma taban kısmında arkadaşlar. O yüzden ben de bu logaritma 4'ü taban kısmına getirmeye çalışıyorum. Bundan dolayı bu hareketi yapıyoruz, tamam mı? O yüzden ben logaritma 4 ile 5'in yerini değiştirecek olursam logaritma 4 tabanında, yani logaritma 4 üstü logaritma 5 olarak yazabilirim. Değil mi arkadaşlar? Eşittir logaritma bakın 4 üzeri x olmuş olacak. İkisi de bakın tabanları eşit olduğundan dolayı üstler de eşit olmak zorunda. X'in de buradan logaritma 5 olduğunu rahat bir şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Tamam. Doğru cevabımız bakın C şıkkı. Buna bir yıldız atabiliriz. Geldik 5. soruya. Olduğuna göre logaritma x kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi burada ne yapabiliriz arkadaşlar? Şimdi hepsinin tabanlarına baktığımız zaman önce bizim bir işlem yapabilmemiz için logaritmanın tabanlarına bakmamız lazım. Tabanlarına baktığım zaman hepsinde logaritma 10 olduğunu görüyorum. Değil mi? O yüzden arkadaşlar şuradaki x sayısını da şu şekilde ben yazarsam daha güzel olur. Logaritma 10 tabanında şimdi x'e eşit olacak ya, bu 10 tabanında 10 üzeri x olarak yazmış olsam. Bakın şuradaki x başa çarpan olarak gelecek ve o logaritma 10 tabanında 10'da 1'e eşit olacağından x çarpı 1'den yine x geliyor. Tamam mı? Niye bu şekilde yazdık tabi? Hepsinin logaritması 10 ya arkadaşlar. İşlem olarak bizi rahatlatsın diye. Şimdi ben buradaki öndeki x çarpanı da yine 5'i üzerine x olarak getirebilir miyim? Getirebilirim. Bakın bunu da buradan silmiş olalım. Tamam. Şu şekilde silmiş olalım. İşlemlerimiz daha rahat olsun. O zaman şimdi arkadaşlar artı, bakın şu x'i bu şekilde yazdım artık. Artı logaritma 1 artı 2 üzeri x eşittir. Logaritma, bakın iki hepsi tabanlar 10 olduğundan dolayı aradaki işaret de artı 5 üzeri x ile 6'yı benim çarpmam lazım. Benzer hareketi bakın burada da yapalım. Tabanları yine bunun 10, ikisinin de 10. O yüzden 10 üzeri x ile 1 artı 2 üzeri x'i çarpmam lazım. Logaritma 10 üzeri x çarpı 1 artı parantez içinde yazalım 2 üzeri x yazmamız lazım. Eşittir logaritma 5 üzeri x çarpı 6. Logaritmalar ikisi de eşit olduğundan dolayı arkadaşlar demek ki şu üst tarafların da eşit olması lazım. 10 üzeri x çarpı 1 artı 2 üzeri x eşittir 5 üzeri x çarpı 6 olması lazım. Şimdi gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Şunları sadeleştirdiğim zaman burada 2 üzeri x kalacak arkadaşlar. Buradan da 2 üzeri x'e ben k dersem 2 üzeri x eşittir k olsun. Bakın değişken dönüşümü yapıyoruz. K çarpı k artı 1 oluyor. Onu da açarsam k kare artı k. 6'yı da sol tarafa atarsam eksi 6 eşittir 0. İkinci dereceden bir bilinmeyenin denkleme dönüştü. Çarpanlarını ayırdığım zaman arkadaşlar k artı 3 çarpı k eksi 2 eşittir 0. Buradan k eksi 3 olacak. Bir de 2 olacak. Şimdi üslü ifadenin üstel bir fonksiyonun sonucu negatif olmayacağından dolayı arkadaşlar buradan bir çözüm gelmez. Değil mi? Buradan k'da ne olacak arkadaşlar? Bakın 2 üzeri x eşittir k'ya. K'yı da ben 2 buldum. Demek ki x buradan 1 olacak. Benden logaritma x'i soruyor. Ben x'i 1 buldum. O zaman logaritma 1 dediğimiz arkadaşlar 0 eşit değil mi? Evet. Demek ki doğru cevabımız bakın C şıkkı. Buna da bir yıldız atabiliriz arkadaşlar. Fena soru değil. Gelelim şimdi 6. soruya. Matematik dersinde Zeki sırasıyla aşağıdaki işlemleri takip ederek işlemler yapmıştır. Ne diyor sonunda? Bu işlemler sonucunda Zeki 5 eşittir 8 sonucunu elde etmiştir. Buna göre Zeki numaralandırılmış adımların hangisinde hata yapmıştır diye soruyor. Tamam. 5 eşittir 10 bölü 2 olarak yazılabilir. Bunda herhangi bir problem yok. 10 bölü 2'yi almış arkadaşlar. Acaba e üzeri ln 10 bölü e üzeri ln 2'ye eşit olur mu? Bir bakalım. Şu e üzeri ln 10 dediğim şu şekilde yazabilir miyim ben? Ln 10'u logaritma e tabanında 10 olarak yazarım. Payda kısmında e üzeri logaritma e tabanında 2 olarak yazabilirim. Arkadaşlar şunların ikisi eşit olduğunda burası 10 olmuş oluyor sonucu. Yine bunların ikisi eşit olduğunda sonucumuz 2 oluyor. 10 bölü 2 gelmiş oldu. Demek ki ikinci adımda da <clears throat> herhangi bir problem görünmüyor. Üçüncü adıma bakalım. Şu ifadeyi tekrar almış. Ne yapmış? Şu ln e üzeri ln 2'yi payda kısmına geçirmiş. O tabanları eşit olduğundan dolayı arkadaşlar üstüne eksi alıp da <clears throat> çıkacaktır. O yüzden bunda da herhangi bir problem yok. <clears throat> Şimdi şu adıma geldi. Buradan da tabanları eşit çarpım durumunda olduğundan dolayı arkadaşlar e üzeri ln 10 eksi ln 2 toplama işlemi yapılabilir. Bunda da herhangi bir problem yok arkadaşlar. Şimdi burada geldi şu ifadeye. E üzeri ln 10 eksi ln 2. Bakın bu logaritmik bir ifade olduğundan dolayı e üzeri ln 5 olarak yazmam lazım. Ama bu ne yapmış? E üzeri ln 8 yazmış. Demek ki 5. adımda bir hata var arkadaşlar. Tamam. Demek ki doğru cevabımız bakın D şıkkı. <clears throat> Bu tip sorular arkadaşlar sınavlarda gelebilir. O yüzden yıldızlıyorum.
Dikkatli olmakta fayda var. Tamam. Gelelim şimdi 7. sorumuza. Aşağıda klavyeden bir sayma sayısı girildikten sonra bir bilgisayar programının işlemler zinciri verilmiştir. Tamam. Girilen sayıyı oku diyor birinci adımda. İkinci adımda sayının 3 tabanına göre logaritmasını hesapla diyor. Yani ne demek istiyor? Girilen sayı 3 ise bunun 3 tabanına göre logaritmasını al demek istiyor herhalde. Tamam. Sonuç tam sayı ise 5. adıma git. Baktım bunun sonucu 1 geldi. O zaman direkt 5. adıma gideceğim. Ve sonucu yazacağım 1 diye. Ama tam kısmı değilse diyor 4. adıma devam et. Neymiş 4. adım? Sonucun tam kısmını bul. Tam kısmı yani bir küsür çıktıysa o zaman yine 1 al diyor. 5. adıma git ve 1'i yine ekrana yaz diyor. Anlaştık. Tamam. Bu programda klavyeden sırasıyla bu sayıları girecekmişiz. Ekranda yazacak olan sonuçların toplamı kaçtır diye soruyor. Hepsini ne yapacağım? 3 tabanında logaritmasını alacağım. Logaritma 3 tabanda 5 ne yapar arkadaşlar? Logaritma 3 tabanda 5 ne yapar? 1 virgül küsür yapar. Değil mi? 1 virgül küsür yapacak ama biz tam kısmını alacağız. 1 olarak alacağız. Tamam. Logaritma 3 tabanda 12 ne yapar? Şimdi 3'ün karesi olsaydı 9 olsaydı 2 yapacaktı. O zaman bu 2 küsür olacaktı. Ama ne yapacağım? Ben 2 küsürün tam kısmını alacağım. 2 olacak. Şimdi logaritma 27'ye bakalım. Logaritma 27, 3 tabanında 27. Burası zaten 3'e eşittir. Tam 3'tür. O yüzden tam kısmını aldım. Şimdi logaritma 100'e, 3 tabanında 100'e bakıyorum. 81 olsaydı 3 üzeri 4 yani sonucu 4 olacaktı. Yani bunun sonucu 4 virgül küsür. O yüzden tam kısmını aldım 4 olarak. Ve son olarak da logaritma 3 tabanında 313 alıyorum. 3 üzeri 4 81 yapar. 3 üzeri 5 243 yapar arkadaşlar. 243'ten büyük yani 5'ten büyük olacak değil mi? O yüzden yani 5 küsür olacak ama ben tam kısmını alacağım. Ne diyor? Ekranda yazılacak olan sonuçların toplamını. O zaman bakın şu 1, 2, 3'ü toplarsam buradan 6 gelir. 6, 5 ile 4'ü toplarsam buradan da 9 gelecek. 6 ile 9'u toplarsam da sonuç 15 gelmiş olacak değerli arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik 8. soruya. Denklemini sağlayan x değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi bakın logaritma 3 tabanında x artı 2. Pay kısmına yapacağımız bir şey yok. Payda kısmına ama şunu yapabiliriz değil mi? 5'ler bakın 5'ler aynı. O yüzden aradaki işaretle toplama olduğundan dolayı logaritma 5 tabanında 3 çarpı 2'den 6 gelir. Eşittir. Logaritma 3 tabanında 5 gelmiş oldu. Buradan içler dışlar çarpımı yapalım. Logaritma 3 tabanında x artı 2 eşittir. Logaritma 3 tabanında 5 çarpı logaritma 5 tabanında 6. Ne yapacağız burada? Gerekli sadeleştirmeleri yapacağız. Bakın 5'ler buradan gidecek. Logaritma 3 tabanında x artı 2 eşittir logaritma 3 tabanında 6 geldi. Bakın ikisi de logaritma 3 tabanında olduğuna göre demek ki bu x artı 2'nin 6'ya eşit olması lazım. Buradan da x'in 4'e eşit olması lazım arkadaşlar. Doğru cevabımız bakın C şıkkı.
Geldik 9. soruya. Olduğuna göre x bölü y oranı aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Şimdi bir üstel ifadeler var arkadaşlar. Bir de e de var burada. Aklımıza ilk gelmesi gereken ne arkadaşlar? İki tarafın ln'ini almak. Alalım o zaman. Ln e üzeri x eşittir ln pi üzeri y. Tamam. İlk aklımıza gereken bu olmalı. Şimdi x'i başa çarpan olarak attım. X çarpı ln e de 1'e eşittir arkadaşlar. Buradan da y'yi başa attım. Y çarpı ln pi olacak değil mi? Y çarpı ln pi olmuş olacak. Bizden ne istiyordu? X bölü y oranını istiyordu. Buradan da arkadaşlar x bölü y ne yapar? Her tarafı y'ye bölersem ln pi yapmış olur ki bakın doğru cevabımız B şıkkı. Bakın burada yıldızlayacağım bunu. Zor soru değil. Basit soru ama şu her iki tarafın ln'ini almak aklınıza gelsin arkadaşlar. Rastgele yapmıyoruz. Üstel ifadeler olduğu zaman aklımıza gelsin yani. Her zaman illa buradan çıkacak diye bir kaide yok ama aklımıza ilk gelmesi gereken hareketlerden biri bu olsun. Tamam. Geldik 10. ve son sorumuza. Logaritma 3 tabanında 12 artı logaritma 4 tabanında 12 bölü logaritma 3 tabanında 12 çarpı logaritma 4 tabanında 12. Değil mi? Şimdi arkadaşlar baktığım zaman şuradaki yani tabanları birbirinden farklı olduğu için işlem yapamıyorum burada. Şimdi burada da ortak olanlar var. Tamam 12'ler ortak ama birisi aşağıda birisi yukarıda olsaydı sadeleşme işlemi yapacaktım. Şimdi ikisi de yukarıda olduğundan dolayı bu hareketi de yapamıyorum. O yüzden bakın ne yapacağız burada? Şöyle farklı paydalar altında yazacağız arkadaşlar. Şu şekilde yazacağız. Bakın logaritma 3 tabanında 12 bölü logaritma 3 tabanında 12 çarpı logaritma 4 tabanında 12. Tabi niye böyle yazdım arkadaşlar? Şimdi payda kısmı çarpım durumunda ya. O yüzden bakın şu sadeleştirmeleri ben rahat bir şekilde yapabileyim diye yazdım. Tamam mı? Bundan dolayı yaptık yani. Diğer kısmı da arkadaşlar artı logaritma 4 tabanında 12 bölü logaritma 3 tabanında 12 çarpı logaritma 4 tabanında 12. Bakın buradan şu sadeleştirmeleri yaptım. Ne kaldı? 1 bölü logaritma 4 tabanında 12 artı bunlar sadeleşti arkadaşlar. 1 bölü logaritma 3 tabanında 12. Şimdi benim istediğim duruma geldi. Değil mi? Bakın ortak olanlar burada 12'ler. O yüzden aradaki işaretle toplamaya ben bunları pay kısmına geçirmek istediğim zaman ne yapacaktım? 4 ile 12'nin yerini değiştirecektim. O zaman değiştirelim. Logaritma 12 tabanında 4 oldu. Artı logaritma 12 tabanında 3 gelir değil mi? Bunların yerini değiştirdiğim zaman. Bakın şimdi tabanları eşit. Aradaki işaretle toplama. O yüzden ne yapacağım? Çarpım durumuna getirebilirim. 4 ile 3'ü çarparsam 12 olur. Logaritma 12 tabanında 12 de 1'e eşit olmuş olur ki doğru cevabımız arkadaşlar bakın A şıkkı. Bence bu güzel soru. Buna bir yıldız atalım.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.